Ha.
Bana yazan kızlardan bir tanesini seçin, ondan konuşacağım. Bir tanesini.
Ha.
Gözünüze güzel geleni seçin.
Tamam.
Kabalı olsun kabalı öyle acıtıyor.
Bir tanesi bu.
Oo başıma gelene.
Mert kapadı. Güzel.
Kötü acı.
Bu olur mu?
Güzel.
Yok.
Güzel kız, güzel kız.
Diğeri bu.
Bu hiç güzel değil, onu bırak.
Oo, bu yok gözleri or.
Birinci güzel.
Anneanne nasıl?
Ya yürü git. Onu çok merak ediyorum.
Diğeri bu.
Oy Messi oyuncak burası.
Yok, bu güzel değil.
Yok.
Olmaz mı?
Önce,
Yok.
Yok.
önceki daha güzeldi.
Birinci, en güzel birinci.
İlgen, ilgengi daha güzeldi.
He.
Birinci.
Bu?
Ha.
Aa!
Bu çok güzel.
Bu olur mu?
Ay çok güzel.
Bu çok güzel.
Mert bunlar nereli bu kız? Çok güzel.
Bilmiyorum anneanne bakacağım.
Ay Mert bu çok güzel.
Mert bu çok güzel.
Kaşına gözüne dudaklarına bak o tam öbürü dudaklar.
Diğeri bu.
Aa, yok yok.
Kapat, kapat, kapat. Kapat, doktor kapat.
Şaka şimdi geldi bize doğru.
Oğlum doktor kapat.
Anneanne bu.
Ya yürü git.
Oğlum doktor kapat, kapat, kapat. Kapat.
Hayır.
En iyisi akabalı bak be.
Hala. Hala bu olmaz mı?
Yok.
Hayır.
Hayır.
Siz bunu mu beğendiniz?
Ha, ha.
Evet.
Bebek, bebek.
Konuşacağım.
Bak kapalı olmasına aldanmayın. İçi farklı çıkabilir.
Hayır, konuşundan bakayım çok tatlı.
Hayır.
Yüzünden belli.
Yüzünden belli, yüzünden belli bak.
Akıllı olduğu yüzünden belli.
Yüzünde nur var evet kızım.
Hadi bir yok.
Ben kabarıyı beğendim.
Ben de kabalıyım.
Yüzüne baksana kızın çok güzel ya.
Bu.
Baksana oraya.
Bu.
Tam sen, senin sen işte.
Bak. Evet iki benziyorsunuz da birbirine.
Tamam sallayın kameraya.
Oo!
Çektim.
Kamera çekti bizi Allah seni iyi yapsın. Ve
E, çeksin ne yapar? Orospu yapar.
Birinin götü açık dedik, birinin karnı açık dedik. Eyvah beni vah.
Oo hep çek.